Ya ben evden çıkamıyorum. Sen bana alışverişe gidelim diyorsun.
Ay mesele sadece alışveriş değil tabii ki Nerimancığım. Macit'le de görüşürsünüz belki.
Keşke. Ama işte babam izin vermez ki.
Ben işe başladım ya. Faiz amca kesin izin verir.
Yani bence öyle bir şansın yok ama yine de sen bilirsin.
Ha, görürüz o zaman. Verecek verecek.
Kızlar, siz ne karıştırıyorsunuz yine?
E, Gülter ablacığım ben şimdi işe başladım ya. E, benim üstüme başıma bir şeyler almam lazım.
Bence de Fahriye, öyle ev kıyafetleriyle işe gidilir mi kızım?
İşte ben tek başıma gidemem ki. <laughs> Neriman da benimle gelsin ne olur.
Yok, hiç bana bakmayın. Vallahi ben tövbe ettim. Gidin sorun. İzin mi alıyorsunuz, zılgıt mı yiyorsunuz? Kendiniz bilirsiniz, ben karışmam. Kapı orada.
Tamam Faiz amcacığım tamam. Sen de haklısın. Haklısın ama ben ne olacağım? Benim yönetici asistanı olarak istikbalim ne olacak?
Fahriye ne diyorsun kızım sen?
Benim alışveriş yapmam lazım diyorum. Üstüme başıma giyecek bir şeyim yok diyorum. Bana bak. Bak bana Faiz amca. Bak. Böyle ev kızı modelinde yönetici asistanı mı olur hiç?
Bilmem.
Olmaz.
Sana para mı lazım kızım? Bak çekinme söyle.
Hayır Faiz amca. Bana Neriman lazım. Kız kısmı alışverişe tek başına çıkamaz Faiz amca. O giyecek sonra diyecek ki diğerine bak bu mu bu mu diyecek, hangisi diyecek. Tamam Cihan da geliyor, Cihan da geliyor ama ne anlar alışverişten. Ne olur Neriman da benimle gelsin Faiz amca, lütfen yalvarırım.
Tamam. Ama geç kalmayın.
Çok, çok, çok teşekkür ederim Faiz amcacığım gerçekten. Oh.
Hadi bakalım, geç kalmayın.
Vallahi ben de olmasam sizin haliniz ne olacak acaba?
Neriman alışveriş boyunca yüzün hiç gülmedi. Hep böyle kara kara düşünüyorsun. Ne düşünüyorsun böyle? Macit'le mi bir şey oldu diyeceğim ama yani bugün hiç öyle gözükmüyordunuz. Ay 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 sana telefonda almış. Kıyamam.
Fahriye, Macit bana evlenme teklif etti. Ben de kabul ettim.
Biliyorum canım, evet işte ne güzel.
Ne güzel değil mi? Evet, gerçekten çok güzel. O yüzden bana telefon aldı.
Ha anladım. Aman be üf. Kızım şimdi babası hastanede filan. Yani onun da sırası gelecek.
Ya Fahriye bilmiyorum yani Macit bizim bu görüşmemizde böyle bir garip davrandı. Farklı bir mesafe vardı sanki aramızda. Bilmiyorum yani.
Macit mi?
Evet.
Ne diyor?
Nasılmışım? Nasıl olmamı istiyorsan öyleyim.
Ay Neriman niye böyle bir şey yazıyorsun kızım? Güzel bir şeyler yazsana çocuğa.
Bir saatten önce gelemem. Abi ısrar etmeyin işte, gelemem. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Ne diyor?
O zaman hep gülümse.
Yemin ediyorum senin için fesat. Vallahi bak. Hayır, çocuk hastanedeki babasıyla mı uğraşsın, kıskanç sevgiliyle mi? Niye böyle düşünüyorsun anlamıyorum.
Kaybetme korkusu canım.
Allah Allah canım, Allah Allah.
Fahriye! Allah'ım ya Rabbim ya.